Onların kapısı öyle kardeşim.
Uğur Şahin yaklaşık bin dokuz yüz altmış yılları arasında çok küçük yaşta İskenderun'dan önce Niğde'ye, Niğde'den de Almanya'ya gittiler. Uğur Şahin ve annesi ile babası bizim kapı komşumuz idi. Bizim mahallemiz Giritli Mahallesi. Oradan bir Uğur'un çıkması hepimizi çok sevindirmiştir. Uğur'un annesi Kadriye, babası İhsan Şahin. İhsan Şahin Payaslı. Annesi İskenderun, bizim evin karşısında otururlardı. Bunlar Giritli göçmeni. Uğur'un dedesi İbrahim. Anneannesi Kibare. Uğur teyzeleri, üç tane teyzesi vardı. Seniha, Melek ve Nimet. Dördüncüsü annesi oluyordu kız çocuğu olarak. İki de dayısı vardı. Yılmaz ve Ali. Bugün bunların içerisinde benim hatırladığım kadarıyla sadece Melek teyzesi yaşıyor İstanbul'da. Ama uzun müddetten beri de onunla ilgili bir şey alamadığım için yaşıyor mu yaşamıyor mu kesin olarak bilmiyorum. Fakat küçük kardeşi Ufuk Mersin'de yaşıyordu. Annesi bir ara Mersin'den bir ev almıştı. Annesiyle beraber orada yaşıyordu. Daha sonra annesi Almanya'ya giderek Almanya'da vefat etti. Ufuk'un Mersin'de mi Almanya'ya mı gittiğini de kesin olarak bilmiyorum. Kadriye kocasıyla birlikte Niğde'ye taşındıkları sırada Almanya'ya müracaat etmişler. Almanya müracaatları onlar Niğde'deyken İskenderun'a gelmiş. Karşı komşu olduğumuz için de kız kardeşim Nazmiye gelen mektupları toplayarak Niğde'ye Kadriye Hanım'a yollamıştır. Kadriye de mektupları alarak müracaatını tekrarlamış Almanya'ya. Niğde'den de Almanya'ya gitmişler. Almanya'ya yerleşmişler. Uğur zaten İskenderun'da doğmuştu. İkinci kardeşi Ufuk Almanya'da doğdu. Ve yıllar önce de annesi devamlı İskenderun'a gelir, gezer, geri gider. Bu sıralarda bize verdiği bilgi oğlunun bu ilaçlar konusunda çok büyük bir ilerleme kaydettiydi. Son yıllarda ülkemiz dışında yaşayan bilim insanları arasında Uğur Şahin'in yaptığı araştırmalar, önce kanser, şu anda dünyamızın büyük bir çoğunluğunu Tehdit altında bulunduran koronavirüsle ilgili yaptığı yeni çalışmalar ülkemizde olduğu kadar dünyada da büyük ilgi görüyor. Uğur'un bizim evde ayrı bir yeri vardır. Küçük yaşta evimiz karşı karşıya olduğu için birdenbire sokağa çıktığı sırada karşıdan gelen bir arabaya çarpmak üzereyken rahmetlik annem onu tutarak kenara çekmiş. Daha sonra annesi İskenderun'a Uğur'u getirmiş, yıllar önce getirdiğinde annemin yanına getirerek, getirerek senin hayatını kurtaran teyze işte buydu demişti. Aradan yıllar geçti, bir baktık ki Uğur dünya çapında bir doktor olmuş, araştırmacı ve bilim insanı olmuş. Bizler de bundan sevinç duyardık. Uğur'un bu çalışmaları ülke genelinde ve dünyada büyük ilgi görüp takdir görürken bizler de o mahallenin ve kapı, kapı komşuları olarak Uğur'la iftihar ediyoruz.